Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba çocuklar, Ders İzleyin'e hoş geldiniz. Bugün U sesi okuma metni çalışması yapıyoruz. Hazırsak başlayalım. Mum, al, mum, al, mum al. Numan, lokum, al. Numan, lokum, al. Numan, lokum al. Nil, kokulu, kalem, al. Nil, kokulu, kalem, al. Nil kokulu kalem al. Mine, minik, kukla, al. Mine, minik, kukla, al. Mine, minik kukla al. Anne, unu, elek ile ele. Anne, unu, elek ile ele. Anne, unu, elek ile ele. Evet çocuklar, bugün U sesiyle ilgili okuma metni çalışması yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.